Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek tencerede kremalı, mantarlı, tavuklu ve peynirli penne makarna tarifi hazırlayacağız. Tek tencerede hazırladığımız için oldukça pratik olacak ve fazladan bulaşık da çıkartmamış olacağız. Hadi isterseniz başlayalım. İlk olarak bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağını aldım ve erittim. Üzerine iki parça kemiksiz tavuk butunu jülyen şekilde doğradım ve ekliyorum. Tavukları şöyle kaşık yardımıyla dağıtıyorum ve alt yüzeyleri güzelce pişene kadar tavukları karıştırmayacağım. Tavukların alt yüzeyleri güzelce piştikten sonra şimdi güzelce karıştırıp diğer yüzeylerinin de pişmesini sağlıyorum. Tavuklar pişip suyunu çektikten sonra bir tane orta boy soğanı yarım ay şeklinde doğradım ve onu da içerisine ekleyip sotelemeye devam ediyorum. İnce kıyılmış üç dört diş sarımsağı da ilave edip tavuk, soğan ve sarımsağı güzelce soteliyorum. iki yüz elli gram mantarı gördüğünüz şekilde doğradım. Şimdi onu da diğer malzemelerin üzerine ekledim ve karıştırıyorum. Mantarlar suyunu önce salıp sonrasında çekene kadar güzelce pişireceğim. Gördüğünüz gibi artık mantarlar da pişti. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerimizi ilave etmeye. üç su bardağı penne makarna kullanıyorum. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar. Onu tencerenin içerisine ilave ettim ve sıcak su ilave ediyorum. Şöyle söyleyeyim, ben göz kararı ekledim suyunu. Hafif üstüne gelecek şekilde, yani hafif üstü basası olacak sıcak suyumuz. Kontrollü şekilde pişireceğiz zaten. Eğer su miktarı az gelirse ve makarnanız henüz pişmemiş olursa su miktarını ekleyerek devam edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da karabiber ilave ettim ve güzelce karıştırıp şimdi makarnayı pişmeye bırakıyorum.
Ara sıra makarnanın suyunu kontrol ederek pişirmeye devam ediyorum. Ve tekrar kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi artık makarna suyunu tamamen çekti. Şimdi üzerine yüz milim krema ve yarım kase mozzarella peynirini ekleyip güzelce karıştırıyorum. Krema ve peynir makarna ile bütünleştikten sonra şöyle bir beş altı dakika daha pişireceğim ve sonrasında gördüğünüz bu muhteşem makarna servis için artık hazır olacak. Kremanın, mantarın, tavuğun, peynirin muhteşem uyumu gerçekten bu tencerede birleşti. Tek tencerede hazırladığımız için de oldukça kolay ve pratik oluyor. Şimdi hazırladığımız bu güzel makarnayı servis edelim hemen. Biz bu makarnayı penne makarna ile hazırladık. Eğer, e, fettuccine ile hazırlamış olsaydık bu tarife fettuccine alfredo diyecektik. Ama makarnası farklı olduğu için penne alfredo diyebiliriz. Kafelerde çok pahalıya yediğiniz makarnayı aslında evde yapmak bu kadar kolay ve pratik. Hemen şöyle bir çatal alıp size de göstermek istiyorum. Bakın peynirler hala erimiş vaziyette ve çok lezzetli oluyor. Tek tencerede piştiği için makarnalar tavuğun, mantarın lezzetini içine çok daha güzel bir şekilde çekiyor. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bu güzel makarna tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olup bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.